Mahalleyi getirmedin lan buraya.
Aha başkanlar.
Mahalleyi çağırdık ama.
Başkanlar burada.
Mahalleyi çağırdık ama.
Erkenden geldim. Gel kapıyı.
Eskiler burada.
Abiler burada.
Ben ne dedim? Söz vermişsem.
Duaya diyor ben duaya sevmiyorum. Eski diyor.
Kamerayı açtı Zeki Bey zaten. Ben onu paylaştım. Bakıyorum bakıyorum saat yazmıyor üzerinde. En sonunda aradım.
Davetiyeyle geldik. Burada birbirleri falan şeyleri gördük. Çok
İşin içerisine böyle bir hukuki problem çıkabilir diye bir sorunumuz var. Ondan vazgeçtik. Şimdi bu malzeme yok yok. Burada kullanacağımız
Kendi albümlerine farkındalık amacıyla.
Yok yok yok, kötü bir şey değil ya, iyi ya. Çok baskı falan.
Yani
Devlet Demiryolları'ndan Aksu. Kitap yazdı, kitapta benim adım da geçiyor.
Evet,
Çok yazdı oldu. Sonra anlatırım neler oldu.
Romanlar, Avrupa'daki romanlar, Türkiye'de gelinen nokta, Avrupa'da gelinen nokta.
Şey de vardı biliyorsun.
Romanların
Alev'de bu.
Dans Bu kadar.
Bu kadar.
Biz şey yaptık yani.
Oluymuş yani.
Elimizdeki eserlere göre.
Değil mi? Öyle.
Tabii gravürler enteresan mesela 1600 falan
Gördüğün gibi. Eyüp davet etti, geldik. Yapacağız başkanım. İstersen şey yapalım. Zaten 5.30 oldu.
İstersen 5.30 oldu.
Tamam. Sen arka plandan geçen. Canım. Öncelikle hoş geldiniz. 8 Nisan Dünya Romanlar Günü münasebetiyle bugün 1971'de romanların haklarının miladı anlamındaki bir toplantıdan sonra bu sene resmi gazetede yayınlanan Roman Günü 8 Nisan artık devletimizin de resmi programları, kutlamaları arasında yer aldı. Bu sene bizim için daha bir makbul yıl. Biliyorsunuz romanlar Türkiye'de, hatta dünyada Zorluklarla karşı karşıya, eğitim, istihdam, barınma, sosyal haklar, eşitlik anlamında, ayrımcılık anlamında maalesef istediğimiz şartlarda hayatlarını idame edememektedir. Bizler de bugünün anlam ve önemine yakışır Sinan Şanlıer hocamızın arşivinden, onun destekleriyle, Bandırma Belediye'mizin destekleriyle böyle seçme eserlerden, romanların hayatından konular edinmiş, gazete, dergi başlıklarından, müzik anlamında, not anlamında, gravürler, film afişleri ve kitap, romanları konu edinen kitaplardan tadımlık belli başlı eserleri 5 gün boyunca Bandırmalılarla roman kültürüne ilgi duyan ve romanları yanlış tanıyan insanlara da farkındalık yaratmak anlamında böyle bir sergi tertip ettik.
Geniş çektiği için farkında çok geniş çekti.
Başta ben belediye başkanımız Tolga Tosun'a çok teşekkür ederim. Sergimizi desteklediği için. Sinan abimize çok teşekkür ederim. Siz kıymetli misafirlerimize, başkanlarımıza buraya iştirak ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sergimiz inşallah bir sonraki yıllarda ve dönem dönem roman toplumunu tanıtmak anlamında da devam eder. Farklı çalışmalarla devam eder. Biz bunu Çınarlı Çağdaş Gençlik Derneği olarak tertip ediyoruz belediyemizle beraber. İnşallah saat 8.45'te de Santral Kültür Merkezi'nde Çingeneler Zamanı adlı filmin gösterimi ve okumasını yapacağız. Burada da Türkiye'deki ve Avrupa'daki romanların işte kıyaslamasını film okumasıyla yapacağız. Orayı da bekleriz saat 8.45'te Santral Kültür Merkezi'nde Bandırmalıları davet ettik. Orayı da sizleri bekleriz. Şimdiden sergimiz hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Başkanım size bir iki konuşun.
Evet, tabii. Evet, değerli Çınarlı Çağdaş Gençlik Derneği Başkanım, geçmiş dönem belediye başkanlarım, kent konseyi başkanım, değerli misafirler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şerefler getirdiniz, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tabii Bandırma çağdaş bir kent, büyüyen bir kent. Özellikle Roman vatandaşlarımızın da Bandırma'da yaşadığı belli başlı güzel mahallelerimiz var. Kentle bütünleşmiş Roman vatandaşlarımız kentle bütünleşmiş. Hepimiz içselleştirmişiz, beraber büyümüşüz çocukluktan bu zamana kadar. Benim özellikle Hacı Yusuf bölgesinde oturmamdan ve Çınarlı ve Paşa Mescit mahalleleriyle de yakın bir mahalle olduğundan dolayı daha da yakın olup kendi kültürlerini, hayat tarzlarını, yaşayışlarını çocukluğumdan bu zamana kadar tanımış bir insanım. Tabii bugün belediye başkanıyız. Birçok Roman vatandaşımızla da derneklerimizle de bir arada yaşıyoruz. Özellikle Biraz önce başkanımın bahsettiği gibi istihdam olsun, eğitim olsun, birçok konuda da yerel yönetim olarak imkanların el verdiğince de yanlarında olmaya da çalışıyoruz. Roman kültürü çok bambaşka, çok güzel, çok heyecanlılar, neşeliler, çalışkanlar aynı zamanda da. Tabii ki toplumlar tarafından hoş karşılanmayan ve özellikle kendi üzerlerine de belli başlı konularla atıflarda bulunan, sıkıntı yaratılan durumlar da söz konusu. Ama işte değerli başkanım gibi gençliği kucaklayan, sporu kucaklayan, bizim gibi yerel yöneticilerin romanları kucaklayıp farkındalık yaratmak amacıyla birçok projelere de hep beraber el birliğiyle imza atıyoruz. Ben öncelikle tabii güzel bir sergi. İnşallah önümüzdeki süreçte belediyenin de katkılarıyla daha böyle Roman vatandaşlarımıza farkındalık yaratmak amacıyla daha da güzel sergiler hep beraber yaparız. Daha katılımcı, daha büyük belediyesiyle, dernekleriyle, sivil toplum kuruluşlarıyla beraber daha güzel işler yaparız diyorum. Tabii bugün 8 Nisan Romanlar Günü. İnşallah buradan çıktıktan sonra işte kaymakamlığımızla beraber Romanlar Günü ile ilgili birçok Roman vatandaşımızla beraber bir araya gelip iftarımızı gerçekleştireceğiz. Ondan sonra da kısmet olursa sinema gösterim filmimizi izleyeceğiz. Öncelikle ben Eyüp Başkanıma gerçekten çok teşekkür ediyorum katkılarından ve böyle güzel bir sergi organizasyonu yaptığı için. Tekrardan katılımınızdan dolayı ben teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz.
Yok, dünyada. Dünya Romanlar Günü 1977'de Londra'da bir şey, ondan öncesinde 68'de bir. Hocam hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ama halbuki çok daha eski.
Şeref verdiniz. İşte bir farkındalık yaratalım dedik. Sağ olun. 70'lerde romanların haklarını aramaya başlıyor. Sonra yavaş yavaş 4-5 defa toplandı 10 yılda. Telefonlarla görüşüyoruz.
Sayın Başkanım. Acını veriyor. 1926'da 130 saat, dön geriye 1790.
1800, 1790, 94, 96.
Olur mu? 1790. Tabii. Artık ben o kadarını söylemem. Onu sen anlat. Ben sana yuvarlağını söyledim.
Emeğiyle, başkanın desteğiyle beraber.
Öyle çıkarıyor.
Bir de ikimizi alalım.
Tamam.
94 yaşında.
Hepsine hitap etmeye çalışıyoruz, yetişmeye çalışıyoruz.